Amına koyayım.
Mustafa gitme.
Konyaspor gibi her maç beraber.
Sus sus sus, sikeyim ağzını sus.
Geç amına kodum var ya, seni yönetime şikayet ederim. Gelir sikerler ama tabancayla vururlar amına. Gülmeyin ibneler, gülmeyin. Mesleğimize saygı da kalmadı amına kodumun memleketinde.
Ama olayda koptum ya.
Krize girdim. <laughs> Ukrayna.
Bak Ukraynalı mülteciler dahil olmak üzere ülkemizde olanlar üzere bu.
Ya sus lan. Belki benim gelecekteki eşim Ukraynalı olacak. Amına koydum.
Onun da amına bomba atsınlar o zaman amına koyayım.
He. Al işte.
Git bir tane Türk, böyle Türk bir kız al, tamam mı?
At yarrağı ya.
Böyle ama soyuna kadar Türk olsun.
Türk kızların Türk kızların 250 gramının şeyini çekemem amına koyayım.
<laughs>
Mesela bak şu an senaryoyu kurdum. Senin potansiyel eşin Ariana evinde oturuyor şu an, tamam mı? Oturmuş Kiev maçının taşağını yapıyor. İşte arkadaşıyla diyor anası sikim nasıl siktik nasıl kol yaptı falan. Ama şehir merkezine doğru oturuyor. Sonra diyor ki Ariana diyor işte arkadaşı bir ses geliyor diyor ne oluyor diyor falan. Bir camdan bir bakıyor puf amına koyayım yok Ariana yok ortada o saatten sonra.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben de İstanbul Yeniköy'de seviniyorum. Oo Ariana patladı diye amına koyayım hepsine teker teker sevineceğim.
Uf.
Hatta Google'a giriyorum şu anda.
Sikim bu çocuk.
Ukrayna vefat eden siviller.
Mal amına koyayım.